PUBG oynayacağız. Şu reklamları boş verelim. Hemencik şöyle. Tamamdır. Şimdi bu oyunda vs atacağız. Hadi bakalım. Karşı takımdaki mi kazanacak yoksa ben mi? Başlayalım. Oyun başlıyor şu anda. Oyun başlayınca başlatacağım yayını. Evet arkadaşlar, başladı şu anda VS. Şu anda arkadaşlar ses açmayacağım. Çünkü gerek yok. Hadi bakalım. Karşı takımdaki ve şey değil değil mi? He tamam, karşı takımdaki de oynamayı biliyor neyse ki. Ama kötü oynayıcı bulmuşuz bula bula. Arkadaşlar şöyle yapmamız gerek. Karşı takımın ne olmasını anlamak için. Arkadaşlar ben biraz noob oynarım ama söylemiyorum. Arkadaşlar tarama tüfek vs açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, demin bir sıkıntı oldu. Ben çok iyi oynayamadığım için tarama tüfek vs'lerini ben iyi oynuyorum. Biraz daha. O yüzden tarama tüfek vs'si açtım, haberiniz olsun. Bakın şimdi bu adamı öldüreceğim. Arkadaşlar aşırı şanssızız. Haberiniz olsun, adam bot çıktı. Bot çıktı adam.
Of.
O yüzden bu çıkıp tekrar giriyor. Evet arkadaşlar, daha deminki VS'de Aslı ekrana video seyrediyor. Aslı biraz baskın yaptı video seyrederek. Videoyu kameraya tuttu. Üzgünüz. Kusura bakmayın. Şimdi tekrar videoya geçelim. Daha deminki adam ne çıktı bilin. Daha deminki adam bot çıktı. Biz de yeniden çıkıp tekrar girdim. Daha deminki adam oynayamıyordu oyunu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel oynarım ben bu oyunu. Ben bu oyunu çok güzel oynarım arkadaşlar. Ben bu oyunu çok güzel oynarım. Adam kaçıyor gördüğünüz gibi. Adam nereye gitti? Arkadaşlar adam yok oldu. Arkadaşlar adam noob'un teki çıktı. Adam vuramıyor. Bari. Heh, arkadaşlar adam bir kere öldürmeyi becerdi. Ona şükredin siz. O da sırf tavandan atladığı için ha. Yoksa beceremedi arkadaşlar. Bunun teki adam. Adam nerede arkadaşlar? Arkadaşlar adam nerede? Arkadaşlar şu anda çok tehlikedeyiz. Biliyorsunuz değil mi? Arkadaşlar adam geliyor. Arkadaşlar adama pusu kurdum şu anda. Arkadaşlar adam açar atmaz ona sıkacağım. Arkadaşlar plan işe yaramadı arkadaşlar. Arkadaşlar adam arkaya gidiyor. Bunu ne plan diyor arkadaşlar. Ben şöyle mi gidip orada ona sıkacağım arkadaşlar. Çaktırmayın sakın.
Arkadaşlar, adam bir şeyler deniyor ama arkadaşlar, adamı görmekte zorlanıyorum.
Oy.
Arkadaşlar, ben biraz geri gideceğim. Kaskı var mı ya? Kask yok falan olsun arkadaşlar. Arkadaşlar, bir adamı kontrol edeceğim kask. Adamı nasıl gidiyor? Arkadaşlar, ayarlara girdim. Arkadaşlar, neyse, kask yerini bulamadım. He, çanta buradan dur. He, 3'te dürbün. Arkadaşlar, 3'te dürbün daha iyidir. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar şöyle adam tutuyor. Arkadaşlar, yine öldük. Arkadaşlar, daha demin çok güzel bir vuruş yaptım. Ama yayını durdurmuşum. Ha. Adam nerede? Arkadaşlar, adam benim yanıma gelmiş. Niye söylemiyorsunuz ya? Ayıp ediyorsunuz ha. Adam benim evime gelmiş. Adam nerede? Arkadaşlar, adam yok. Adam bana pusuyor. Arkadaşlar, adam işte. <laughs> Arkadaşlar, adam işte. <laughs> Arkadaşlar, bunu beklemiyordunuz, daha ne söyledim. Arkadaşlar, adam evimin çatısında. Arkadaşlar, ben şöyle bekliyorum. Arkadaşlar, adam hemencik saldırdığı için onu yendik şu anda. Bakalım son şeyde kim yenecek? Oo. Adama bir tane vurdum arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi yine 3'te. 3'te dürbün çok kötü arkadaşlar. Hiç tavsiye etmem şu oyun oynarken. Arkadaşlar, ben biraz yavaş kullanıyorum, o yüzden yapıyorum. Mesela Aslı konuşuyor. Ona çok aldırış etmeyin. Aslı, ne yapıyorsun, iyi misin?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim. Evet, böyle konuşuyoruz Aslı. Onu çok aldırış etmeyin. Evet. Ah, düşman nerede? Düşman nerede? Aa. Aslı. Biz nasıl öldük? Neyse arkadaşlar.
Ne bileyim.
Ben bu arada yüzümü göstereceğim de işte yüzümü nasıl göstereceğimizi bilmiyorum ben. Evet. Ana bilmiyorum. <laughs> Arkadaşlar, istersek Roblox oynayabiliriz. Roblox oynayabiliriz. Yani bir tane Roblox videosu çektim. O kadar beğeni gelirse o kadar fazla çekeceğim. Şu anda abonelik geldiği için 4 tane çekeceğim. Bir tane abonelik geldi. O da zaten yakın bir dostumdan geldi. Arkadaşlar, adam AFK sandım adam arkadaşlar. Adam beni kandırıyormuş arkadaşlar. Arkadaşlar, adam beni kandırıyormuş arkadaşlar. Pusu kurmuş. Ben de AFK gibi davranacağım arkadaşlar. Bu adam iyi akıl etmiş. Akıl etmiş.
Bu adam iyi akıl etmiş arkadaşlar bu oyunu. Ben de APK gibi duracağım. Biraz şöyle döneceğim. Arkadaşlar bakın atlar atlamaz onu sıkmaya başlayacağım. Hazır. Eğileceğim biraz da arkadaşlar. Beni göremeyecek bile. Sivri bir yılan gibi eğildim şu anda arkadaşlar. Yavaş yavaş düşmana gidiyoruz arkadaşlar. Oo! Arkadaşlar <laughs> gördüğünüz gibi adamın içinden geçtik arkadaşlar. Bu taktik işe yarar arkadaşlar. Ben böyle biraz daha bekleyeceğim arkadaşlar. Aslında şöyle kontrol et. Arkadaşlar bu taktik çok pis işe yarıyor arkadaşlar. Ha ben böyle adamı öldürüp dururum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Arkadaşlar adam bir şeyler deniyor. Arkadaşlar adam beni kandırıyor şu anda merminin bitmesi için.
Vur. Vur. Vur.
Arkadaşlar sanki ben bunları kandırıyormuş gibi. Aa, arkadaşlar adam beni kandırdı arkadaşlar. Kandım bir de. Bir de kanıyorum ya arkadaşlar. Gülün ya. Gülün.
Aa,
Arkadaşlar adamın içinden geçtik yine. <laughs> Yani bu vs ne zaman bitecek? Bu vs inşallah biter. Yani biteceğini de bilemeyeceğim bir vs açtım. He tamam, kenarda süre vermiştim o da. Arkadaşlar adamı şaşırttım. Aşağıdan gelmeye çalışıyordu şimdi de. <laughs> Arkadaşlar daha bu arada yayındayım, haberiniz olsun. Aslı da bir an konuşmaya çalışıyor. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar şu anda adamın yine pusuda bekliyoruz. Aşağı indi arkadaşlar, adam bir şeyler yapmaya çalışıyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar adam şuradan gelecek kapıdan. Beni orada pusudayken yakalamış. <laughs> Arkadaşlar. Bu 10 dakika iyi geçsin bu videonun süresi, o zaman duracağım arkadaşlar. Arkadaşlar 2 dakika durdur. 2 dakika Aslı bir dur. Şu adamı bir daha öldüreyim bir. Arkadaşlar bu adam da ne enayi çıktı ya. İkide bir gelip duruyor baksana. Baksanıza arkadaşlar.
Oradan gelecek.
Bak yine oradan gelmeye çalışacak arkadaşlar.
Arkanda.
İnanabiliyor musunuz? Bak tavandan. Arkadaşlar adamın silahı mı yok? Arkadaşlar adama tek attı. <laughs> Arkadaşlar tekrar yaptım. Videoyu saat 10 saat da 10 dakika geçtiğinde kapatacağım videoyu. 10 dakikalık video yapacağım yani abi. Anlayacağınız. Adam yine bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ne yapmaya çalıştığını bilmiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yine buradan şansını deneyecek adam. Arkadaşlar bu adam akıllanmaz mı? Arkadaşlar ben böyle bir şey bekliyorum vallahi. Adam akıllanması bekliyor.
Oo! Arkadaşlar oradan camdan atlamış. Bir de bu adama biz şey diyoruz. Oo! Arkadaşlar bu adam
Adam
adam gerçekten. Ah, gel, gel. Arkadaşlar adam da ama pompalı var. Bu ne şans?
Adam mıdır da?
Arkadaşlar <laughs> o kime şekili yapıyor arkadaşlar.
On.
Arkadaşlar şimdi yayını durduruyorum. Biz kazanacak çünkü bunun bir sonu yok yani. Gördüğünüz üzere. Bir sonu yok. Şimdi durduracağım. Hatta 11 dakikalık yayın. Arkadaşlar bu adamı yine öldürdüm görüyorsunuz. Bu adam çerez çıktı. Şimdi burada yayın bitiriyorum. Görüşürüz.